Merhaba Başaklar, Ekim'in son 2 haftasına olan genel açılımımıza hoş geldiniz. İsterseniz yükselene de bakabilirsiniz. Bazen yükselen daha uygun olabiliyor. İş alanınız başarılı görünüyor. İş arayanlarınız varsa sizin için münasip dönem. Artık çalışıyorsanızsa kendinizle gurur duyacağınız dönem. Bir zor işin üstesinden geldiğiniz için kendinizle gurur duyacaksınız. Malum Başak disiplini tam da bu işler için. Başkaları da sizin başarınızın farkında olacaklar. Devam eden para akını görünüyor. Yani her zamanki para kaynaklarınızdan gelen gelir olacak. Sizi rahatsız eden bir aksama, gecikme vardıysa ortadan kalkacak. Satın almak istediğiniz bir şey varsa kapsadığımız zamanda mümkün olmayacak maalesef. Sorun satın almak istediğiniz şeyde değil, teknik olarak mümkün olmayacak ama bu sadece 2 haftalık bir açılım. Bu gecikme sizin için zararlı değil diyor tarot. Kariyerinizle ilgili planlarınız varsa devam edin diyor. Hatta destek görebilirsiniz etrafınızdaki bir insandan ama bu 2 haftada hareket olmayacak, ileride olacak diyor tarot. Az kaldı hedefinize ulaşmaya. Hayatınızda yaşça sizden büyük olan insan var ve bu insan sizinle kaderinizin adına konuşuyor. Malum kaderin kendisinin dili yok ve o hayatınızdaki insanları seçerek bizimle onların aracılığıyla konuşuyor. Daha çok sizin iş alanınızı etkiliyor ama özel hayatınızda da bir etkisi olabilir diyor tarot bu insanın. Kapsadığımız dönemde haber alabilirsiniz. Beklenen bir haber, aynı zamanda da beklenmedik şekilde gelen haber. Mesela bir akrabanız sizi görmeye geleceğini söylüyordu ve siz de onu bekliyordunuz ama ne zaman geleceğini bilmiyordunuz ve şimdi hem beklenen hem de beklenmedik bir şekilde akrabanız geliyor sizi görmeye. Bu şekilde bir haber veya uzun süredir ev arıyordunuz satın almak için veya kiralamak için. Bulacağınızı biliyordunuz. Yine de bulduğunuzda beklenmedik bir şekilde buldum diyeceğiniz durum. Yurt dışında çalışıyorsanızsa veya işiniz yurt dışıyla ilgiliyse etrafınızda bir kadın görünüyor. Maalesef niyeti güzel değil. Sakin, kimseyi tedirgin etmeden maksadına ulaşmak isteyen bir insan. Finansal durum, finansal alanda geçen bir durum. Dikkatli olmanız gerekecek. Çünkü sizinle açık savaşa girmeyecek bizim hanımefendimiz. Umumen Ekim'in son 2 haftasında etrafınızda insan çok olacak. Sizin de dikkat merkezinde olacağınız görünüyor. Bu kadar. Teşekkür ederim.